Evet, bugünkü görevim sütlü baklava satmak. Tanesini 15 liraya aldım, 20 TL'ye satacağım. Gel vatandaş gel. Sütlü baklavalarım var.
Kolay gelsin abla.
Sağ ol kardeşim.
Sütlü baklavaların tanesi ne kadar?
20 TL kardeşim.
Bir tane alalım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Kolay gelsin. Vatandaş gel, baklavalarım var.
Kolay gelsin abla. Bir tane baklava alabilir miyim?
Tabii kardeşim, tanesi 20 TL bu arada. Buyurun çatalın, al istiyorsan.
Buyur.
Teşekkürler. Böyle giderse çok iyi olur. Yağmur yağmadan satışımı da yaparım.
Kolay gelsin abla.
Sağ ol kardeşim.
Baklavaların tanesi ne kadar?
20 TL çok ucuz.
Bir tane verir misin abla?
Olur kardeşim. Buyurun çatal.
Tamam tamam.
Afiyet olsun. Sütlü baklavalarım var taze taze.
Baklava kaç lira?
20 TL kardeşim.
Tamam, bir tane alacağım.
Al. Afiyet olsun.
Sütlü baklavaların tanesi kaç TL?
20 TL kardeşim.
Aa, çok ucuz. Neyse al şu 20 TL.
Evet, ucuza satıyorum.
Abla, bunların fiyatı ne kadar?
20 TL kardeşim.
Bir tane alabilir miyim?
Alabilirsin tabii.
Orada baklava satan ablamız var. Hadi gidip alalım. Olur. Kolay gelsin abla.
Sağ ol kardeşlerim.
Baklavanın tanesi kaç TL?
20 TL.
Alabilir miyiz?
Tabii ki.
Kolay gelsin abla gene de.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Orada sütlü baklava satan bir kardeşimiz var. Kolay gelsin kardeşim. Sütlü baklavanın tanesi ne kadar hepsini alsam?
Teşekkürler abi. Bunlar toplamda 50 TL tutuyor. Sana buraya koyayım istiyorsan daha rahat olur. Abi sana paket aldım. Al, afiyet olsun.
Ver kardeşim. Al bu paraları. Görüşürüz.
Ne kadar kar etmişim? 20, 40, 60, 70, 80, 90, 100, 120, 140, 180, 190, 200, 205 lira toplamışım. Çok iyi.